Bugün sizlerle Bayern Münih Newcastle maçı. Ben oynadım, çekmeyi unutmuşum. Yarı finaldeyiz arkadaşlar. Yarı finalde Newcastle geldi gele gele. Yani en güçsüzü geldi. Gele gele diyorum ama öyle güçsüz falan da demek istemiyorum. Çünkü belki eleyebilirler mi bilmiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum ama bu Şampiyonlar Ligi'nde çok kasıyor niyeyse ya. Sizin de dikkatinizi çekmiştir herhalde. Bilmiyorum da yani çok kasıyor. beş like gelirse ikinci maçı da çekerim arkadaşlar. Kimmich gidiyor. Kimmich'in pası ama çok kötü verdi. Ah be Kimmich. Yani bakın arkadaşlar takım böyle Gnabry falan. Burada Müller var. Müller'i alırım ben belki. Kane. Harry. Harry Kane güzel bir pas. Kingsley Coman. Verdim Musiala, Coman. Abicim orta açsınız gol. Goretzka. Goretzka'ya gelmedi işte o top. Davies. Alphonso Davies. Kaç yıldır Bayern'de. Bir Real'e bir City'ye gitmedi. Goretzka verdi pasını. Musiala, Musiala. Musiala vurdu, kaleci Nick Pope. Orta geldi. Kaleci. Ay defans, savunma. Savunma iş başında. Delight. Delik alır mı Alex Gordon'dan? Aldı. Touch. Gnabry. Musiala. Musiala aldı Mazraoui. Verdi pası. Bruno Gomes kaptırmasalar gol yiyecekler. Joelinton verdi pasını Isak. Alexander Isak. Almiron ve gol. Almiron attı bir sıfır. Almiron bir sıfır attı. Bu olmamalı. İkinci yarı daha çok gol atmalıyız. O yüzden. Müller'i aldık arkadaşlar oyuna.
Müller gidiyor. Müller. Müller'in mükemmel şutu Nick Pope. Harry Kane vurdu. Kaleci. Ah be. Ah be. Az kalsın gol olacaktı. Mükemmel bir pas. Joelinton, bir Neuer bildiğimiz gibi. Yine açıldı L bir üçgen. Üçgene basıyoruz. Üçgen. Bir sefer olmadı. Neuer! Son anda tuttu kaleci. Mükemmel bir kurtarış. Neuer mükemmel kurtardı. Neuer. Harry Kane. Harry Kane aldı. Harry Kane. Harry Kane gönderdi. Kingsley Coman gidiyor. Kingsley Coman. Kingsley Coman. Coman çekti sola. Coman. Coman verdi pasını ama geçmiyor. Şar. Baskı geldi ama o pası hemen verdi. Burn. Burn. Kaptıramadı. Şimdi Alexander Isak Burn verdi pasını. Almiron. Almiron üstte Joelinton var. Tutmalıyız ama Joelinton'u. Joelinton gidiyor. Atamadı Joelinton. Atamadı Joelinton ve Harry Kane giriyor maça. Harry Kane. Harry Kane çıktı. Choupo-Moting girdi. Verdi pası. Goretzka. Goretzka'dan Coman'a. Coman. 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 Müller vuramadı, free kick. Müller vuramadı, free kick. Serbest vuruş. Kimmich geliyor. Kimi? Kimi? Gol mü? Kimi? Joshua Kimmich. Mükemmel bir gol. Joshua Kimmich. Alman disiplini Joshua Kimmich. Kimmich geldi. Joshua Kimmich vuruyor ve gol. Mükemmel bir gol. Joshua Kimmich. Bir şut. Mükemmel bir gol. Ve maç şimdi bir bir oldu. Bayern Münih bir bir buluyor. Şimdi Joelinton gidiyor. Verdi geri pası.
Bir pas. Penaltı. Penaltı. Davies kırmızı kart yedi. Kalede Neuer. Neuer. Dikkatli Neuer. Neuer de kurtardı Neuer. Neuer penaltıyı kurtardı. Müller uzaklaştırdı. Alphonso Davies kırmızı kart gördü. Penaltıyı kurtardı Neuer. Hakem maçı bitirmedi. Şimdi mi bitirecek? Mazraoui vurdu ve maç bitiyor. bir bir bitti. Çok istenirse ikinci maçı da çekeriz arkadaşlar. Yarı final maçı. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şöyle gösterelim.